Mevla Teala'yı da sevmiyorsun. Ondan gelen Kur'an'ı da sevmiyorsun. Ondan gelen peygamberi sevmiyorsun. Ama gelen yemekleri seviyorsun. Sen boğazının kulusun. Başka bir şeyin kulu değilsin. Nefsinin kulusun. Biz Allahu Teala'yı hakkıyla bilmedik. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Seni hakkıyla bilemedik ey bilinen Rabbimiz. Mevla Teala'ya ulaşmak istiyorsan esma sıfatla ulaşırsın. Ama bir erbabından öğrenmek şartıyla. Allah Celle Celaluhu tutmasa bizi, biz günde 1000 defa kayarız. Bela, dostun dosta ikazıdır. İnsan sünnete ittiba ile beraber tarikata çalışmaya başlayınca kalp gözü açılıyor. Açıldıkça kendinde bulunan bütün sıfatların Mevla Teala'ya ait olduğunu anlamaya başlıyor. Kendisine ait olanınsa yokluk, cehalet, acziyet gibi sıfatlar olduğunun farkına varıyor. Mevla Teala'yı bilemedik. Biz gene biraz biliyoruz. Hiç bilmeyenler, Mevla Teala'ya hepten düşman olanlar var. Mevla Teala'yı bilmeyenler nefs-i emmarelerinin kulu oldular. Bir şey bildikleri yok. Yesinler, içsinler, bilmem nereye gitsinler. Ya Rabbi, ayıplamıyoruz ama bunu da böyle demesek anlamıyorlar. Ne edelim? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem gün oldu tek başına yalnız kaldı. Gün oldu etrafı kalabalıklaştı, herkes etrafında toplandı. O Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz tek başına olduğunda da, etrafı kalabalık olduğunda da aynıydı. Çünkü her halde güvendiği ve dayandığı tek bir yer vardı. Allah Celle Celaluhu. İnsan hiçbir şeye güvenmeyecek, kuvvetine güvenmeyecek, akrabasına güvenmeyecek, parasına güvenmeyecek, rütbesine güvenmeyecek. Sadece Allah Celle Celaluhu'ya güvenecek. O sevmezse seni kim sever? Bütün kainat sevse ne fayda var sana? Dönelim Allah'ımıza. Bir anda isterse evlerimizi yıkar. Bizi o betonların altında boğar, yıkar. Ondan dönen ahmaktır. Rabbini tanımayan ahmaktır. Avanaktır. Allahu Teala'yı dinlemeyen acımaklıktan çıktı. Kendimizi acımaklıktan çıkarmayalım. Biz Allahu Teala'sız edemeyiz. Bizi cennete koysa bile cennette de bize O lazım. Onsuz olmaz. O kayırmazsa seni ne belin ne de dizin tutar.